Hadi.
Bir dakika. Ee, arkadaş hazır olsun. Videoyu açsın.
Hazırım ben de. Şu an hazırım. Ama umarım kaliteden yana sıkıntı olmaz.
O zaman istiyorsanız bir tane videosu e, şey yapın, yarışın.
Tamam tamam hadi şey yapalım.
Açıyorum müziği, hazır olun.
Ready'de başladık değil mi?
Aynen, tam ready'de basın.
Tamam.
İbo erken çıkacakmış gibi hissediyorum ama hadi.
Aslında şurada bir tane hakem olması lazım. Kim önden çıkıyor, ne yapıyor? Açtım, hazır olun.
Ay çok heyecanlı. Mustafa abi gel abi.
İnşallah bana çarpıp öldürmezsiniz.
Haydi yapışık kuş. Bir dakika yapışık kuş.
Biri koptu geliyor.
Benim abi.
İki kişiler, iki kişiler kim geliyor önde? Oo, biri fena fark attı. İsimleri göremiyorum tabii.
Bendim abi birinci. Tekte yapıp geliyordum.
Fena. Sen sağımdan geldin. Biri öndeki bariyere çarptı, sola gitti. Kırmızı araç geldi.
Abi acemi şoförler onlar abi, ben çarpmam.
Sen fena geldin sen, fena.
Ne İbo?
Arkandaki de iyiydi.
Ben araç değiştirmek istiyorum abi.
O e, Sami gibi gelen.